Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta başta da gördüğünüz gibi büyük bir kurt evi yapacağız. Bunun için bize lazım olan ilk şey beyaz beton. Beyaz betonu elimize aldıktan sonra herhangi bir yere gidip iki ikilik bir blok çıkartıyorum. Ardından iki boşluk bırakıp tekrardan iki ikilik beyaz betonlarımı koyuyorum. Ardından 8 blok boşluk bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tekrardan iki ikilik beyaz betonlarımı koyuyorum. 2 blok boşluk bırakıp yeniden 2 ikilik beyaz betonlarımı koydum. Ardından ön bacaklarım nerede olsun istiyorsam oradaki beyaz betonları 6 blok yükselteceğim. Ben bu iki bloğu ön bacak olarak seçiyorum ve 6 blok yükselteceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde diğerlerini de yükseltiyorum. Bu şekilde yükseltme işlemimiz bittikten sonra elimize kırmızı beton alıyoruz. Ve beyaz betondan bir blok yukarıda hem de çapraz olacak şekilde 8 tane koyacağım. Bunun için bir tane sağdan çıkartıyoruz. Kırmızı betonu bir tane sağdan çıkarttık. Ve bir tane de soldan çıkarttığımız zaman toplamda 8 tane oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Ardından bunu 8'e 8 yapacağım. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burayı kapatıyorum. Bu şekilde buradaki işlemimiz bitiyor. Ardından arkaya geçip tekrardan beyaz beton alıyorum. Ve 5 blok arkaya çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde bunu buradaki bütün kırmızı betonlar için yapacağım. Bu şekilde beyaz betonlarla arkaya doğru 5 blok çektim. Ardından ön tarafı kapatabiliriz. Ön tarafı kırmızı betondan bir yukarıda ve çapraz olacak şekilde içeriden kapatıyorum. Kırmızı betona hiçbir şekilde temas etmiyor yani. Bu şekilde. Ardından bunu 2 blok dışarıya çıkartıyorum.
Bu şekilde bir görüntü elde ettik. Ardından yukarıdaki sol tarafa 2 blok, yani toplam 4 tane beyaz beton koyuyorum. Beyaz beton koyup ardından üzerine siyah halı koyacağım. Bu şekilde bunlar kulakları olacak. Ardından beyaz betonla içeriği kapatabiliriz. Bu şekilde kapatma işlemi bittikten sonra en alt sırayı 2 blok siyah beton dışarıya çıkarıyorum. Ve üzerine 3 sıra beyaz terakota koyacağım. Bu şekilde. Siz isterseniz bunu 3 değil 2 sıra yapabilirsiniz. Hatta burada öyle yapalım. Ardından öndeki 2 beyaz terakotayı kırıp buraya siyah beton koyuyorum. Ve buradaki beyaz terakotaların önlerini kırıyorum. Kırdığım bloğun üstünü ve yanını da kırıyorum. Ve buraya siyah şulker kutusu ekliyorum. Buraya da. Ve üzerlerini ve yanına beyaz boyalı camla kapatıyorum. Bu şekilde kafasını yapmış olduk. Kulakları, gözleri ve ağzı burada. Ardından arkaya geçelim. Arkaya geçtiğimizde beyaz betonla tekrardan bir üstüne ve çapraz olacak şekilde bloğumu koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Ve burayı kapatıyorum. Burayı kapattıktan sonra bunları 7 blok dışarıya çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu buradaki bütün beyaz betonlar için yapıyorum. Bu şekilde kapatma işlemimiz bitti. Yanına üstüne her tarafı kapattık. Bu şekilde bir görünüm elde etmeniz gerekiyor. Ardından tekrardan kuyruğunu yapmak için yine beyaz bloğun bir üstüne ve çaprazına koyuyoruz ve içeriği kapatıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi burası açık kalsın. Ardından bunu 2 blok dışarıya çekiyorum. Bu şekilde çekmeye devam ediyorum. Buradaki bu bloğun 2 blok altına gelecek şekilde çekiyorum. Yani 2 blok aşağıda olacak. Ve buraları dolduruyorum. Ardından bloğun altındaki kısmı kapatıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ardından burayı da kapatabiliriz. Ve artık arka bacaklarını yapalım. Aynı şekilde yukarıya kadar burayı da kapatıyorum. Bu şekilde. Dışını bitirmiş olduk. Dışarıdan bu şekilde gözüküyor. Şimdi içeriye girmek için merdiven kullanmayacağız. Bu sefer pistonlar yardımıyla yukarıya çıkacağız. Bunun için bize lazım olan şey piston, yapışkan piston, balçık ve şalter. Yeri tam bu boşluğun altından 2 blok kırıyorum. Bir blok piston koyuyorum yere.
Yere bir blok piston koyup üzerine 2 blok balçık bloğu koyuyorum. Üzerine çıkıyorum. Yere şalteri koyuyorum. Ve şaltere bastığımda beni gördüğünüz gibi yukarıya fırlatıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi çıkması bazen zor oluyor. Şuraya çarpabiliyorsunuz. Ama alıştıktan sonra yapması kolay oluyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ardından yukarıya çıktıktan sonra ilk işimiz buradaki iki bloğu boş bırakıp buraları kırıyorum. Buradan da iki blok boş bırakacağım. Karşıyı da aynı şekilde iki blok bıraktım. Burayı kırdım. Yine burada da iki blok bıraktım. Ve burayı beyaz boyalı camla kapatıyorum. Bu şekilde. Artık içerideyim. Ardından elime end çubuğu alıyorum. Yatak, halı, beyaz filem alıyorum. Ve dokuma tezgahı. Bu şekilde eşyalarımı aldım. 4 tane kırmızı boya aldım. End çubuğuyla burayı kapatıyorum. Burası aydınlık olsun diye. Bu şekilde. Ardından yataklarımızı koyalım. Bu şekilde tam camın önüne koyuyorum yatakları. Ardından elime halı alıyorum. Kırmızı halı tercih ederim. Birer boşluk bırakarak koyuyorum buraya. Bu şekilde. Ardından şuraya dokuma tezgahı koyup flamamızı geliştirelim. Bunun için beyaz flamamızı koyuyoruz. Yanına kırmızı boya. Buradan bu çizgili olanı alıyoruz. Bu şekilde. Tekrardan buraya koydum. Ardından üstü üçgen olanı alıyorum. Gördüğünüzü. Onu da tekrar buraya koyup ardından üstü üçgen olanı alıyorum tekrardan. Bu bize bir bulanık görüntü elde etmemizi sağlayacak. Bunu da aldıktan sonra burada gördüğünüz üstü boyalı olan var. Yani üstü beyaz, altı siyah gözüküyor. Onu alıyorum. Envanterime ekledim. Ardından bunu kenarlara koyuyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi perde gibi oldu. Bu kenara da koydum. Bu tezgahla işimiz kalmadı. Bunu kaldırıyorum. Buraya merdiven ekleyebiliriz. Bu şekilde. Gövde kısmımız bitti. Ardından kafamızın olduğu tarafa geçebiliriz. Burada tekrar end çubuğu kullanacağız. Çit kullanacağız. Ölü tüp mercanı. Burada flama beyaz tercih ediyorum. Siz isterseniz istediğinizi alabilirsiniz. Kırmızı şulker kutusu alıyorum. Masa alıyorum. Demirci masası ve büyü masası. End çubuklarımı bu köşeye koyuyorum. Bu şekilde üst tarafı boş bırakıyorum. Oraya kitaplık ekleyeceğiz.
Bu şekilde gördüğünüz gibi yükselttik. Ardından buraya yatağımızı koyalım. Etrafını ölü tüp mercanıyla kapatalım. Ve yanına kırmızı şulker kutularını koyalım. Gördüğünüz gibi. Ve üzerlerine de beyaz flamalarımızı koyabiliriz. Ardından buraların üzerine tekrar meşe çitlerle end çubukları koyacağım. Buraya da aynı şekilde. Tekrardan üstünü boş bıraktım. Buraya kitap ekleyeceğim çünkü. Kitaplık ekleyeceğim daha doğrusu. Ardından elime askı alıyorum. Fırın ve demir tuzak kapısı alıyorum. Bir de beyaz şulker kutusu alacağım. Öncelikle üst tarafı tamamen şulker kutusuyla kapatıyorum. Alt tarafa iki tane şulker kutusu koyup yanına demir tuzak kapısı koyuyorum. Şulker kutularının üzerine askı koyabiliriz bu şekilde. Ve demir tuzak kapılarının üzerine de fırın koyabiliriz. Bu kafa kısmı bu şekilde olsun. Ardından boyun kısmına gelelim. Buraya çalışma masası koyuyorum. Demirci masası koyuyorum. Ortaya bir tane büyü masası. Kenarlarına da örs koyacağım. Bu şekilde. Ardından kitaplığımızı alalım. Bu şekilde kenarlarda kitaplığımızı koyduk. Gövde kısmımız böyle. Yataklarımız var. Perde görünümünde flamalarımız var. Boyun kısmında şulker kutusu, yatak, ihtiyacınız olan bütün masalar. Kafa kısmında ise askı ve fırın var. Şimdi burayı birazcık tablo ve demir eşyalarla dolduralım. Ardından kurt çağıralım içeriye. Ve kurtu evcilleştirmek için kemik alalım. Bu şekilde askılarımızı doldurduk. Ardından buraya siz tabi istediğiniz yere çağırabilirsiniz. Buraya iki tane kurt çağırıyorum. Ve onları evcilleştirdim. Bu şekilde. Ardından buralara da kurt çağıralım. O da orada dursun. Bu şekilde içeriye doldurduk. İsterseniz buraya halı ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Ben eklemiyorum. Ardından buraya tablo koyalım. Bu tablo burada güzel durdu. Buraya da bunu koyalım. İçerisi de bu şekildeydi. Dediğim gibi sizi tek zorlayan şey buradan yukarıya çıkmak olabilir. Onu da birkaç girişten sonra alışıyorsunuz ve rahatça girip çıkabiliyorsunuz. Hatta buradaki merdivenleri kaldırırsak daha kolay çıkabilirsiniz. Şöyle dışarıdan son bir kez bakalım.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazlasını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve aklınızdan geçen, aklınıza takılan her şeyi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.